Sevgili izleyiciler, TamgaTürk ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Bahadır Bey'le biraz gündemi yorumlayacağız. Hoş geldiniz Bahadır Bey.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sorduğunuz için çok mutlu oldum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Müsaadenizle ilk sorumla başlamak istiyorum.
Yok, bu sefer müsaade etmeyeceğim.
Bu sefer bizi izlemesinler mi?
Evet, şimdi Zühre'nin haberi yok, Melis'in de haberi yok.
Evet.
Sağ olsun Zühre yine çalıştı ama tam olarak böyle olsun istedim. Zühre çok çalışıyor yani hani ciddiye alıyor işi o anlamda. Bu iyi bir şey, kötü bir şey değil de. Şimdi yapmak istediğim şeyden önceden haberi olsaydı çalışırdı ve arzu ettiğim şeyi alamazdı. Biliyorsun ben şimdi izleyiciyle kavga ediyorum. Bu kavga da devam ediyor.
Evet.
Bu arada keyfim yerinde, şöyle yerinde kavganın sonuçlarını alıyorum gibi. Burada niyetim şuydu. Çok aptalca yorum yapan falan saçma sapan bir kanser kitleyle de çok muhataptık. Onlar gitti.
Hı hı.
Yani <laughs> 2-3 günde gönderdik onları. Bu iyi. Dünkü videomuza çok güzel işte normal insan yorumları gelmeye başladı.
Evet.
Yani hani şey de değil benim derdim. Bizi çok övsünler falan filan değil. Normal insan yorumu diyelim. Mesela ismini de vereyim ya. İzin almadım ama ismini vereyim. Canberk Carioğlu. Çok güzel bir e-posta yazmış. Abi demiş şöyle bir şey öneriyorum sana içerikle ilgili. Yani aslında eleştiri de var şeyde. Ama dedim lan süper, ben bunu kullanacağım. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Bu açıdan iyi ama biraz daha sürdürelim ki bir geri gelirler, tamam mı? Geri gelmesinler diye. O yüzden ben sana soru soracağım.
Tamam.
Şeyimiz bu. Geçmiş olsun yani.
Abi.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Bugün sen şeysin, yorumcusun.
Tamam.
Şimdi şeyle başlayalım. Sen kaç yaşındasın? Yani ben biliyorum da izleyicilerimiz bilsin diye.
Ben 20 yaşına gireceğim.
Hanımlara yaşı sorulmaz derler ama çok genç olduğu için hiçbir sıkıntısı yok o konuda yani.
<laughs> Evet.
Evet, 20 yaşına yeni girecek bir Türk gencisin. Üniversitede okuyorsun.
Evet.
Yurtta kalıyorsun. Bu bilgiler şey için, senin demografik bilgilerini de biraz izleyicimiz de bilsin diye.
Evet.
Çok net bir soru, mutlu musun?
Kısmen.
Kısmen. Neden kısmen?
Yani üniversiteye gidiyorum aynı zamanda. Okulum var. Şöyle maddi gelirim iyi ama yine de çok zorlanıyorum maddi olarak.
Maddi gelirim iyi ne demek? TamgaTürk'e verdiğiniz her kuruş doğru yere gidiyor demek arkadaşlar.
Evet. Kesinlikle. <laughs> Ama yine de çok zorlanıyorum maddi olarak mesela. Çünkü hani okula gittiğimde arkadaş ortamım var. Onlarla oturuyorum. Orada zaten sürekli bir harcama oluyor. Yurtta kalıyorum haliyle. Yurdumuzda yemek çıkmıyor. Sürekli bir harcama içerisindeyim ve yetmiyor yani. Ne kadar param olursa olsun yetmiyor. Kısmen mutluyum o yüzden.
Paradan dolayı mutsuzsun. Peki mesela arkadaşlık ilişkilerin yahut işte siyasi ortam falan bunlar senin mutluluğun üzerinde ne kadar etkili?
Evet, şu an öyle. Ya arkadaşlık ilişkilerim iyi. O yönden mutluyum zaten. Kısmen o yani. Siyasi olarak da Ankara Üniversitesi'nde okuyorum. Cebeci Fakültesindeyim. Yani az çok tahmin edebilirsiniz siz de.
Çok adresi çok şey veriyorum böyle. Ev adresini falan paylaşma, onu söyleyeyim. Heh, tamam.
Yok, yurdumu söylemeyeceğim. <laughs> Ortamı biraz anlasınlar diye muhakkak biliyorlardır. Yani biraz orada evet, çok fazla solcu var.
Solcular var değil mi? Evet, sen söyleyemiyorsun. Seni belki döverler diye korkuyorsun ama arkanda biz varız.
Evet. <laughs> Yani evet, solcular var. Şimdi biz bir grup bir arkadaşız orada ve seküler milliyetçi olarak geçiyoruz. Ama yine de bizi faşist olarak falan adlandırıp bir nebze de olsun bir dışlama oluyor yani.
Benim kişisel hayatımda ya ben de senin yaşlarındaydım ve çok eski bir zamanda değil yani.
Hı hı.
Hani hala hatırımda böyle saçım beyaz olduğu için insanlar pek buna ihtimal vermiyor ama ben de bir zamanlar gençtim. Ve böyle faşizm falan dediğinde ya en bana etkili gelen yöntem şuydu. Bunu sahiplenip hani hayırdır tamam evet ben faşistim. Hayırdır ne oluyor demek. Yani Çünkü ya düşman sana zarar vermek için şey yapıyor ya bir takım.
Hı hı.
Yani senin sinirini bozmak, insicamını bozmak, bu da zarar vermek. Sadece seni dövmeye gelmiyor işte. Sana atlar takıyor falan. Bunu onun aleyhine çevirmenin yolu onunla dalga geçmek. Onu çok umursamayın.
Bir yerden sonra ona bağladık biz de arkadaşlarımla. Okey diyoruz, geçiyoruz.
Peki ya üniversiteden mezun olacaksın. Diyelim ki TamgaTürk'te battı, kapandı. Çünkü senin burada çalışmaya devam etmeni isteriz, bu manada söylüyorum. Ne yapacaksın? İş olarak ne düşünüyorsun?
Yani sunuculuktan, muhabirlikten devam etmek istiyorum. Zaten hanım da bu yönde olduğu için.
Nerede çalışacaksın peki? Türkiye'de gazete yok, televizyon yok. Bak alıyorlar hepsini, armut gibi topluyorlar. Armut gibi derken onlara hakaret etmek için demiyorum yani.
Evet, yani
Hakikaten çok kolay toplanıyor. Armut toplar gibi gazeteci toplayabiliyor adamlar.
maalesef öyle ve bilmiyorum. Yani onu da biraz zaman gösterecek.
Bilmiyorsun. Bu bilmemek germiyor mu seni ya?
Yani bunun üzerine. Evet, tam da onu diyecektim. Çok büyük bir gelecek kaygısı var bu açıdan. Çünkü gerçekten hani eğitimini alıyorum. 4 sene boyunca okuyacağım ve işin sonunda ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben mesela ne yapacağımı bilmesem acayip kriz geçiririm böyle yani. Şey olur. Gerginlik olur üzerimde. Var mı o gerginlik? Şeyine yansıyor mu?
Gerginlik var tabii ki yani. O yüzden ya şey oldu bir yerden sonra. Hani bir okuyalım da düşünürüz ya bakalım.
Biraz da boş vermeyi çözüm olarak seçiyorsun.
Biraz evet. Çünkü yani artık yapabilecek bir şeyim yok. Hani durumlar bunu gösteriyor. Allah'tan TamgaTürk var. Umarım batmayız.
Evet, bir sela arası verdik yani. Akışta biraz bozulma olursa sebebi o. Biz bu arada nereye ofisi taşısak yanına cami yapıyorlar ya.
<laughs>
Yanına yapıyorlar bu arada. Yani cami olmayan yere taşıyoruz. Şeyden arkadaşlar, stüdyo yapmak için yalıtım yapmamız gerekiyor ya. Yani ne olursa olsun öyle bir sesi şey yapma şansımız yok. Özellikle onu da gözetiyoruz ama bir yere taşınıyoruz, yanına tık diye bir tane geliyor. Buraya da yaptılar yani. Çok hızlı yapıyor.
Evet.
Bu arada biz gelmeden önce yani temeli 3 yılda atamamışlar falan. Biz geliyoruz hemen diyorlar ki bunlar bıyıklı, milliyetçi, muhafazakar tiplerdir.
<laughs>
Hani cami bunlar için önemlidir. Yazık bunlar camisiz kalmasınlar diye yapıyorlar.
Evet.
Sağ olsunlar hizmet ama neyse. Şeyi soracağım. Şimdi şeyi belirttin. Siyasi görüşün olduğunu belirttin okulda. Bunun da bilindiğini söyledin.
Evet. Evet.
Ama arkadaşlarının aranın iyi olduğunu da söyledin. Apolitik arkadaşın oranı nedir? Mesela arkadaşların kaçı siyasi görüş sahibi, bunların kaçı seninle aynı görüş sahibi? Yani farklı siyasi görüşten insanlarla arkadaşlık ediyor musun? Onu anlamak istiyorum.
Hı hı.
Üçüncüsü ne kadar apolitik?
Ya şöyle, zaten bizim sayımız oldukça az. Bayağı az hatta solculara göre yani okuldaki. Farklı bir görüşle şu an arkadaşlık yapmıyorum. Sadece bir arkadaşım var. O da çok da farklı bir görüş değil yani. Onlar kadar çok radikal değil. Farklı görüşteki arkadaşlarımla geçen sene arkadaştım. Ama bizim arkadaşlığımız devam etmedi maalesef. Çünkü çok fazla bir siyasi ortamda bulunduğumuz için.
Neydi görüşleri? Mesela böyle taban tabana zıt bir yerdeler miydi?
Ya evet, bizle çok zıttılar. Yani biraz daha, <laughs> yani nasıl desem bunu?
Yani Kürt İslamcı mıydılar? Çünkü yani seküler milliyetçinin antisi Hüdapar ya böyle.
<laughs> Kürtçüydüler abi. Direkt.
Kürtçüydüler evet. Yani o pek olmaz ya.
Yani öyleler yani. Onlarla arkadaştım ama tabii hani üniversitenin ilk senesi birbirini insanlar yeni yeni tanıyor falan. Tabii şöyle de bir şey oluyor yani üniversitenin ilk senesinde herkesi kendi grubuna çekmek isteyen insanlar çok fazla oluyor.
Tabii.
Tabii onlar o tarafa gitti. İşte Metehan, ben ve diğer arkadaşlarımız kendi olduğumuz yerde kaldık. O yüzden şu an onlarla arkadaşlık yapmıyorum. Biraz da tabii siyasi olaylar da etkiledi bunu bizim okulda yani. O şekilde diğer arkadaşlarımın görüşü de benden aynı hemen hemen.
Apolitik var mı? Hiç politik görüşü olmayan arkadaşın.
Yok. Yani ben bu devirde de bunun biraz zor olduğunu düşünüyorum abi.
Allah, bu bana ilginç geldi. Mesela benim beklentim şeydi. Bir de maalesef genç kızlar daha ilgisiz ya siyasete.
Hı. Evet.
Şey demeni bekliyordum. Abi %90'ı işte şey.
Yok, hayır. Gerçekten herkesin bir görüşü var.
Allah, bu ilginç.
Ya dediğim gibi zaten
Bu Ankara Üniversitesi'ne mahsus olabilir mi? Biraz politik şey yüksek bir okul ya.
evet olabilir ama mesela hani oda arkadaşlarım var. Oda arkadaşlarım da aynı şekilde. Mesela oturduğumuz zaman illa bir konu siyasete geliyor mecbur.
Şu an bir şey öğreniyorum. Yani beklemediğim bir şey öğreniyorum.
Hı hı.
O yüzden çok önemsedim bunu. İzleyicimizden de rica edelim. Yani bu sadece Ankara Üniversitesi'ne mi mahsus ya da senin çevrende tesadüfi böyle bir şey mi var? Bunu anlayalım. Arkadaşlarınız böyle mi? Yani apolitik arkadaş oranınız az mı? Çevrenizde apolitik yok mu ya da? Bununla ilgili bir gözlemlerinizi verin. Bak 2 günde nasıl düzeldim? Yani şimdi biraz daha hala pislik yapıyorum sana soru sormak suretiyle falan ama hemen tekrar böyle faydalı işlere yönelmem.
<chuckles>
Ama ya düzgün insanlar geldi işte, ne güzel kaldılar.
Evet.
Bir elendi, şimdi şey yaptık.
Evet.
Toparladık yani. Toparlıyoruz. Haftaya düzelir. Pazartesinden itibaren düzgün bir süreç bizi bekliyor diye düşünüyorum. Ama bu bana bir şey öğretti mesela. Beklemediğim bir şeydi. Peki başka bir şey soracağım sana. Küçük bir ilden Ankara'ya geldin.
Evet.
Değil mi? Yani hani görece küçük bir ilden, çok küçük bir il değilse de yani bir köyden gelmediysen de.
Hı hı. Hı hı.
Ankara'ya intibak etmekte mesela en zorlandığın, yadırgadığın meseleler falan neydi?
Ya şimdi şöyle, Zonguldak Ereğli'den geliyorum. İzleyicilerimiz de belki biliyordur. Orası biraz daha sahil kasabası gibi bir yer. Yani herkes herkesi çoğunlukla tanıyor. Herkes bir iletişim halinde. Buraya geldiğimde ilk baş şeye çok şaşırdım. Herkes çok yoğun ve herkesin bir işi var. Herkes sürekli bir yere gidiyor. Zaten memur şehri diyorlar ya hani. Gerçekten de öyle. Bunda biraz zorlandım. Onun dışında trafik çok fazla. Özellikle okul döneminde. O kadar fazla ki. Ankara'nın ulaşımını hiç beğenmiyorum bir de. <chuckles> Bu var.
Evet, Ankara'nın en büyük problemi.
Gerçekten öyle. Hani arabayla 10 dakikalık mesafeyi otobüsle yarım saatte, belki de bir saatte falan.
Artık arabayla da 10 dakikalık mesafe diye bir şey yok.
Evet yani.
Çünkü o da trafik. Yani hem toplu taşıma yok hem araç ulaşımı çok zor.
Evet. Hı. Zaten park yeri sıkıntısı da var. Arabada yani öyle.
Evet.
Bunlar birazcık beni zorladı. Onun dışında zorlandığım bir şey olmadı yani.
Kültürel olarak zorlandın mı?
Yo, hayır.
Bunu şeyden sordum. Tabii Ankara yine büyük bir şehir. Ben mesela İstanbul'a gitmiştim. Kültürel şok da yaşardık biz. Yani küçük şehirlerden büyük şehirlere gittiğimizde, okumak için gittiğimizde şöyle bir hipotezim vardı bu soruyu sorarken.
Hı hı.
Arka planını da sana açıklayayım. Bu sosyal medya falan, hani bu dijital alem aslında aşağı yukarı herkesi aynalaştırdığı için kültürel şok yaşamamışsın. Yani Zonguldak Ereğlisi'ndeki ortalama, o zaman liseliydin, ortaokulluydun, neyse çocuksun çünkü o zaman.
Evet, olabilir. Hı hı.
Neyse demek ki Ankara'daki çocuk da aşağı yukarı o artık.
Evet, evet.
Eskiden öyle değildi. Tam öyle değildi ama artık aşağı yukarı o bir standart şey var. Çocuk kültürü var.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerinde bu özellikle internet sayesinde şey oluyor. Aynılaştırıyor Demek ki kültürel şok yaşamıyorsun.
Gerçekten öyle bu arada. Hani zaten gelmeden önce sosyal medyadan Ankara'yı sürekli gördüğüm için mesela. Beni çok da bir şey şaşırtmadı o yüzden.
Aynı esprileri yapıyorsun, aynı oyunları oynamışsın, aynı işte şeyleri takip ediyorsun, neyse takip ettiklerin tırnak içinde fenomeni aynı şeyden takip ediyorsun.
Evet, hep aynı yani. Hı hı.
Çizgi filmse daha küçüklükte aynı şeyler zaten falan. Pek farklılaştırmıyor.
Evet.
Niye gençsin diye sorayım mı? Niye?
<laughs>
Şimdi bak bunu kayda koyun. Bu ikisi gülme krizi geçirdiği için şu an bir ara veriyoruz. Ama yani niye gülme krizi geçiriyorlar? Bana bakıp gülüyorlar yani.
<chuckles>
Bir şey de demiyorum. Ben buradan devam edelim. Bak şimdi insan niye?
Evet bak buradan devam edebiliriz abi.
Bak abi siz niye sizden 1-2 yaş büyük olan herkesi tiye almaya şeysiniz?
<chuckles> Nasıl yani?
Hep sizin kuşakta böyle bir şey var. Sizden biraz büyükse onun her hareketine böyle bir takıyorsunuz.
Evet.
Ay çok komik falan.
Abi sen komiksin. Yani <laughs> hani şöyle bak, şöyle açıklayayım.
<laughs> Sen maddi durumun iyiydi değil mi?
<chuckles> Of ya.
Çok yazık ya.
<chuckles>
Hiç istemem biliyor musun böyle böbreğini satılığa çıkarmanı, efendim sokakta dilenmeni falan.
<chuckles> Neyse şöyle anlatayım. Ben buraya ilk geldiğimde, ofise ilk geldiğimde zaten abi senden çok çekiniyordum. Çünkü ben ilk başta Bahadır abiden korkuyordum. <chuckles> Yani çok ciddi duruyorsun ya.
Keşke öyle kalsaydı, devam etseydi.
<chuckles> <chuckles> Abi ama kötü bir anlamda demedim ki.
Evet. Çünkü az önce bana sen komiksin dedin. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bence bu izleyicilerimiz tarafından da iyi anlaşılabilir bir şey.
Evet, evet.
Çok korkuyordum. Hatta bir kere sana da demiştim abi ben senden çok çekiniyorum ya falan diye. Sonra çekinmemem gerektiğini anladım. Çünkü anladım ki Bahadır abi böyle bir insan.
Komik.
Komik bir insan yani.
Komik. Ha, bu benim özelimde değil. Genel olarak şeyi görüyorum.
Hı hı.
Yani böyle gitgide mesela sen artık Z kuşağından da düşüyorsun. Yani daha bir sonraki kuşağa da girebilirsin. Bilmiyorum şeyi. Biraz üst yaş gruplarındaki insanların hemen her davranışı, sözü, alışkanlığı onlar için bir dalga geçme malzemesine dönüşüyor. Şimdi mesela ilginç bir gözlemimi paylaşayım. Bunu yakın zamanda fark ettim. Şimdi gençlerle muhatap olurken insan kendi gençliğinden yola çıkıyor. Yani bir şey yapabilmek için, yani oradan yakalayabilmek için yanlış yapıyormuşum. Şimdi ben de bu arada iyi ki o zamanlar böyle sosyal medya çok yaygın değildi, tamam mı? Yani iyi ki diyorum çünkü çok küfürlü yazardım ben.
<chuckles>
Yani ben böyle bir köşe yazısı yazardım ha. Köşe yazısı acayip küfürlü olurdu ama. 20 yaşındaki Bahadır o zaman da yani okunan bir adamdım. İyi bir okur kitlem vardı. İyi bir arkadaş çevrem vardı falan.
Hı hı.
Yaşlılarla kavga ederdim. Ama kavga etmemizin temelinde şöyle bir şey vardı. Bizi yetişkin kabul edin. Yani talep buydu. Hep o zamandan beri diyordum, hala derim. Ben 20 yaşındaysam elime G3'ü verip öl ya da öldür diyebilecek bir yaşta olduğumu düşünüyorsun. Değil mi?
Hı hı.
Askerlik çağımız. Bu kadar müthiş bir işe Bedenen ve zihnen yetkin olduğumu düşünüyorsam geri kalan her işe de yetkinimdir ben. Devletimi yöneteceğim, ben yönetebilirim. Yani ölmeye hazırsam ona da hazırımdır kardeşim. Partiyi mi yöneteceğim, ben yönetebilirim diyordum. Yani şeyimiz buydu, argümanımız oydu. Şimdi tabii biraz daha bunun gelişmişini düşünüyorum. Yani buna itirazım yok ama şeyi düşünüyorum. Yaş gruplarının, demografik nişlerin hepsinin kendince bir anlam ve işlevi var. Hepsinin dahil olması lazım.
Hı hı.
Hani şey de değil, devleti sadece 20 yaşındakiler yönetsin değil bu. Ama yetenekli bir 20 yaşındakinin de o içgörüsü o mekanizmanın içinde olmalı.
Evet.
Çünkü onu ben kaçırıyorum. Bırak bak 60 yaşındakini ben 20 yaşındakine daha yakınım yaş olarak ama ben bile kaçırıyorum. Her neyse.
Hı hı.
Fakat şimdi şeyi görüyorum. Böyle geliyorlar sağ olsun, tanışıyoruz arkadaşlarla falan. Talepleri bizi yetişkin kabul edin değil. Bizi özel kabul edin. Bak ikisinin arasında çok büyük bir fark var. Hatta zorlayacak olsam, yani biraz böyle sizleri tahrik etmek için ya da belki aşağılamak için konuşacak olsam şunu derim. Bizi bebek kabul edin diyorlar derim. Yani özel kabul edin aynı zamanda budur.
Hı hı.
Biz şunu diyorduk. Biz senden farksızız kardeşim diyorduk. Bunlar diyor ki biz çok farklıyız. Bizi özel kabul edin. Bebek şeyi biraz dediğim gibi sivri olsun diye yaptım diyorum.
Hı hı. Evet.
Bu iki zihniyet farkı. Ve o yüzden belki de bize ve daha da yaşlılara dair her şey onlara böyle bir komik geliyor. Kendi aralarında bir özel kültür yarattıkları için o kültüre uymayan her şey onlar için çocuksu, komik neyse öyle algılanıyor.
Evet bu arada. Evet.
Beni de o yüzden öyle algılıyorsunuz. Ben komik bir adam değilim.
Hayır abi.
Çok düzgün bir insan olduğum için komik algılıyorsunuz beni. Çünkü düzgün insan görmüyorsunuz.
Hayır ya.
Nasıl adama komik dersen böyle işte sana şey yapar. Yani.
Ama kötü bir anlamda demedim ki abi.
İşte bizim kültürümüzde de sevgili yabancı birine sen komiksin demek kötü bir şey. Yani. Komedyen değilse tabii.
Peki.
Yani soytarı dedi bana resmen.
<chuckles>
Ya espri yapıyorum. Gerilme tamam.
Tamam. <chuckles>
Çok gerildi. Peki bir başka mesele. En son hangi kitabı okudun?
En son şey okudum. Bir Rüzgar Gibi Geçti.
Ne bu? Bir roman mı?
Evet, roman. Abi şimdi diyeceklerini tahmin edebiliyorum.
Yok, hiç öyle bir şey demeyecektim.
<chuckles>
Sen işte bak böyle. Bak bir de öyle bir tarzınız var işte. Sürekli ne diyeceğimizi bildiğinizi düşünüyorsunuz.
Şimdi ama abi ne diyeceğini biliyorum ama az çok.
Ne diyeceğim?
Roman ev kadınlarının evde <chuckles> okuması için. <chuckles>
Ben bir ara roman tarihini anlattım arkadaşlara da roman türü nasıl doğdu falan. Değil değil onu demeyecektim. Bu iyi bir şey. Roman okuyorsun, iyi bir şey bu.
Evet, şey okuyordum bir de aynı zamanda. Milli Şef dönemini okuyordum. Yani hala daha okumaya devam ediyorum onu.
Onu meraktan mı ders için mi?
Onu meraktan okuyorum şu an.
Meraktan. Bu da güzel.
Evet.
Güzel. Kitaptan okuyorsun.
Hı hı.
Böyle basılı bir kitap mı, dijital kitaptan mı okuyorsun?
Basılı kitaptan okuyorum. Romanı dijital okuyordum. Şimdikinden basılı kitaptan okuyorum.
Hangisini tercih edersin? Hangisi senin için de?
Ben basılı kitabı daha çok seviyorum ya.
Allah Allah. Bak burada da ilginç bir ayrışma var. Ben işte haliyle çok kitap okurum.
Hı hı.
Son 10 yıldır hiç basılı kitap okumamış olabilirim biliyor musun? Elime şöyle kitap alıp kapağını açmamış olabilirim. Hep dijital. Ya dijital çok faydalı. Hani orada da ben şey gibiyim.
Annem ya kulağı çınlasın. Annem çok güldürmüştü beni. Annem tabii daha şey yani sosyoekonomik durumu iyi bir ailenin kızı ama babamla evlenince babam da bir askere gidiyor, bizim köye geliyor.
Hı hı.
Yani müthiş bir kültür şoku. Oğlum dedi, ben dedi gelin gelince gördüm dedi. Sizin dedi köyde çamaşır taşa vurarak külle falan yıkanıyordu dedi. Bu arada evdeyiz. Annemin çamaşır makinesi bozulmuş mu bir şey olmuş, yenisini mi aldım, tamir mi ettirdim, öyle bir şey. Şeye bakıyoruz, çamaşır makinesine bakıyoruz yani düzgün çalışıyor mu diye. Şimdi dedi bak dedi şu ne kadar güzel bir şey dedi yani ve babaannenin evinde de var dedi şeyde. Köyde de var artık yani çamaşır makinesi. Bence dedi bunu icat eden adam kesin cennete gidecek dedi ya. Ya bu gitmeyecek de dedi işte bu sakallı cübbeli tipler mi gidecek dedi. Kesin bu gidecek dedi falan. Çok güldüm ona. Ve düşündüm evet mesela şey de var. Yani babaannem falan da acayip seviyor çamaşır makinesini. Biz hayatımızı kolaylaştıran bu tarz işte teknolojik şeylere evet hemen rağbet gösteriyoruz.
Hı hı. Evet.
Fakat sizde bu artık normal olduğu için sizin için belki bir şey de var. Azıcık böyle nostaljik şeyler böyle ilgi çekici olabiliyor belki de, değil mi?
Ay evet. Evet.
Yani böyle kitap kokusu falan.
Öyle.
Özellikle kadınlarda çok oluyor bir kitap.
Evet.
Ama güzel oluyor abi. Ben dokun kokusu hoşuma gidiyor kitap kokusu.
Gerçekten yani daha güzel bir
Kitap kokusu.
Evet, güzel kokuyor.
şey bence.
Ben çok uzun süre yayıncılık yaptım ya.
Ya şimdi abi
Hep matbaaya girdim çıktım. O hiç bana göre değil bir koku yani.
aslında gerçekten dediğin gibi hani artık biz her şeyimizi dijital olarak hallettiğimiz için yani ödevlerimiz bilgisayardan, tabletten falan. Ya kitap okuyorsun ve artık hani o bize çok normal geldiği için aslında kitap daha farklı geliyor. Hani açıp okuyorsun falan böyle.
Evet, o öyle çekiyordu seni.
Ve mesela şeyde de öyle bazı genç arkadaşlarımızın bu giyimine de yansıyor. Hani daha böyle nasıl desem nostaljik giyinmeler, vintage diyoruz.
Keşke öyle yapsalar ya. Keşke öyle yapsalar ya.
Yani öyle giyinmeler de artık bu moda oldu yani.
Ama o vintage da biraz şey gibi yani vintage'ın neresi? Yani hani şey vardır ya, ne denir ona?
<chuckles>
Kalem gibi mi denir? Yok, kalem gibi değil. Öyle bir laf vardır öyle giyinen kadınlar için. Yani saçları çok düzgün ama çok sıkı yapılmış. İşte vücudu işte döpiyesle falan.
Hı.
Yani çok intizamlı ama gri yahut siyah tonları kullanılmış. Yani şey değil böyle çok çarpıcı olmayan falan. Öyle bir kadın modeli vardır ya hani 70'li yılların kız lisesi müdürü tipi.
Evet.
İşte öyle giyineni görmedim.
<chuckles>
O da vintage. Niye öyle giyinmiyorlar?
Bilmem.
Değil mi?
Belki bu zamana göre daha moda olmak istiyorlardır farklı olarak.
Moda da ilginç bir şey ya. Yani modaya kim karar veriyor? Neyin moda olduğuna kim karar veriyor? Çok emin değilim ondan.
Doğru diyorsun abi.
Ve iyi bir şey mi moda? Ondan da çok emin değilim.
Ya gittikçe saçmalaşıyor ya. Ben böyle düşünüyorum yani.
Evet.
Gittikçe kötüleşiyor.
Ve yani bu seri üretim de insanları bir şeye zorluyor.
Hı hı.
Bu arada bakın ilginç bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Birçok marka için geçerli bu artık. Terzi markadan ucuz hale gelmeye başladı. O marka da şey değil yani çok üst düzey marka değil yani. Hani ne bileyim Louis Vuitton falan değil. Abi benim normalde giyindiğim, alışveriş yaptığım, hani ben çok uzun süredir işte maaşlı çalışanken de öyleydi. Çok sık takım elbise giymesi icap eden bir adamdım. Hatta bir iş yerinde şeyim de vardı. Takım elbise istikakım vardı. Hani sürekli giyeceğim şey yapacak falan. Tabii nedir? Yani orta karar markalardır. Şimdi marka reklamı yapmayayım hani şey yapmayayım diye isimlerini anmıyorum. Orta karar. En kötüsü değil ama böyle süper de değil. Dikişi mikişi atmayacak, o kadar hızlı bir şekilde seni mahcup etmeyecek ama süper kalitesiyle de kendinden söz ettirmeyecek markalardır bunlar.
Hı hı.
Abi onlara gidiyorum.
Bir takım elbise fiyatına bakıyorum. Diyorum ki yanında uşağı da vereceğim mi bana? Biri giydirsin bunu yani.
Evet abi ya, maalesef öyle artık.
İki asgari ücret. Ne demek ya bir takım elbiseye? Terzime gidiyorum. Soner Bey. Çok da bak <laughs> dükkanına gittim. Beni izliyordu. Sağ olsun.
<chuckles>
İzleyicimiz daha iyi. Yani hem vücuduma göre yapıyor hem kumaşı daha güzel hem de daha güzel yapıyor.
Hı hı. Evet.
Gordion'un terzisi, gidin ona. Yani oradan alışveriş yapın. Böyle bir tuhaflık da var yani. Hani ya seri üretim kıyafet aslında belki şeydi yani fakirin kolay giyinmesini sağlamıştı.
Hı hı.
Çünkü şunu unutuyoruz biz. Çok değil. Bugünden 60-70 yıl önce.
Hı hı.
Yani o gün doğanların hala yaşadığı, aramızda olduğu bir dönem. İnsanlar kendi kıyafetlerini dikerlerdi yani bu çok normdu.
Evet.
Ve birkaç kat kıyafetin olurdu. Hatta eskiden böyle şeyi anlatırken, zenginliği anlatırken işte kat kat elbiseleri vardı. Ya bugün demeyeyim işte şimdi bu enflasyon ortalığı karıştırdı ama 2010 yılında en fakir adamın 20 kat elbisesi vardı kat hesabıyla o zaman şey.
Hı hı.
Onu kolaylaştırmıştı, şimdi tersine dönüyor. Çok pahalı bir şeye dönüşüyor.
Evet.
Bu iyi bir şey değil. Yani lan seri malı %30'u 40'ı naylon takım elbiseyi sen nasıl 40 bin liraya satmaya cüret edebilirsin ya?
Kesinlikle öyle.
Yani özel tasarım değil, bir şey değil, kumaşı üstün değil.
Gerçekten öyle abi ya.
Bir de böyle giyiyorsun cart diye şurasından yırtılıyor falan artık yeni kıyafetler. Bu arada şimdi tabii arada bilgi verelim. Mesela şu meşhur Herman Nelik diye bir şarkı vardır.
Hı hı.
O şarkı şöyle yani eski Norsça bilmeyen arkadaşlarımız öyle cahiller var biliyorsun. Sen değil de Metehan olsaydın çok gülerdi ona. Metehan'ın sürekli biliyorsun diye giriyormuşum ya konu.
Evet.
Ha bilmiyorum diyor yani.
<chuckles>
Biliyorsun diyorsun ama bilmiyorum. Neyse biliyorsun Norsça bilmeyen cahiller var.
<chuckles>
O şeydir arkadaşlar. Bir troll, dişi troll bir Hristiyan şövalyesini yani Herman Nelig'i tavlamaya çalışır.
Hı hı.
Onunla birlikte olmaya çalışır. Çünkü bir şey vardır o mitolojide. Onlar lanetlidir, o ruhlar. Troller, deniz kızları falan. Lanetlerinden kurtulabilmek için gerçek insan olan, mümkünse münasip bir insan olan yani dini falan açıdan bir erkekle çiftleşmeleri gerekir. O lanetten kurtulmaları için. Bu arada bugün kötücül anlatılıyor ama o zaman niyetleri kötü de değildir. Yani o troll gerçekten evinin hanımı olmak istiyor. Ama Herman Nelik sen diyor şeytan soyundan geliyorsun. Sana bunu bahşetmeyeceğim, seni kurtarmayacağım. Bak erkekler hep böyle. Erkek egemen sistem altta kalan kadının canı çıksın diyor. Hayır diyor.
Erkekler zaten abi yani.
Hayır diyor.
<chuckles>
Ben de erkeğim bu arada hani ona göre. Şey vardır ya o atsızdan okumuştum.
Abi yani. <chuckles>
Ya Abdülhamit'le ilgili tek olumlu şey olabilir bu arada. Bahçıvanı birini aşağılıyormuş böyle eşek Türk falan diye. Pencereden çıkarıp şey demiş oğlum ben de Türk'üm ona göre yani falan. Neyse orada dişi troll Herman Nelig'e vaatlerde bulunur. Bir tanesi de ipek gömlektir. Yani şöyle 12 tane yel değirmeni vereceğim. Altın bir eğer vereceğim işte bilmem kaç tane at vereceğim falan. Bir tane de ipek gömlek vereceğim.
Hı hı.
İpek gömlek o kadar kıymetli. Yani bugün ne bileyim sen sevgiline ipek gömlek hediyesini çok rahat alabilirsin. Yani doğaüstü güçleri olan bir dişi troll olmana gerek yok. Herman Nelig'in özelliklerinden birisi çok eski bir metin ama çok yakın zamana kadar da söylenmiş. Bu ne demek? Çok yakın zamana kadar insanların muayyilesinde birini yoldan çıkarmak için ona bir ipek gömlek vaat etmek makul bir şeymiş.
Vay be.
Anlatabildim mi? Bir de öyle yorumlamak lazım bunları.
Evet.
Peki senin soracağın bir şey var mı? Benim sorularım bitti Zühre Hanım.
Benim soracağım bir şey yok Bahadır Bey.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, kavgamızı bugün bitirelim. Şeyden memnunum çünkü, gidişattan memnunum. Lütfen ben sizleri sürü olarak görmek istemiyorum. Ben şeye devam etmek istiyorum. Bütün yorumları okumaya devam etmek istiyorum. Bu inadım inat abi. Ben bunu yapacağım. Şunu yapmayacağım. Yani insanlar NPC'dir sizin deyiminizle. Bunlar salaktır. Bunları umursamayalım demeyeceğim. Ben TamgaTürk'ün her okurunu, her izleyicisini umursamak istiyorum. Buna da inanıyorum ya. Bu kadar gerizekalı yok Türkiye'de. Aklı başında düzgün, hani sıranın dışına şu anlamda, olumsuz anlamda çıkmayan bir sürü insan var. Bu insanlar kalabalık ama yeterince görünür değiller. Mesela birçok dostumuz şeyde ifade etmiş. Abi biz yorum yapmıyoruz demiş ya. Yani hani bu yüzden şeyse kızma. İzliyoruz, beğeniyoruz ama yorum yapmıyoruz. Yorum da yapın. Yani gösterin. Kendinizi gösterin ki karşılıklı bir etkileşim olsun. Bir de ben sizleri birbirinizle de etkileşime sokmak istiyorum. Yani burada bir komünite doğsun istiyorum. Doğdu zaten.
Hı hı.
Çok güzel de bir komünite oldu. Ama çok daha büyük olsun, çok daha geniş olsun. Milyonları kuşatsın, onları evinde hissettirsin, onları rahat ettirsin istiyorum. Bunun için bakın usul esastan önce geliyor. Ben çok iyi bir teori yazdığımı düşünüyorum. Bu hiç önemli değil ama ahlaksız mendebur herifin teki olursam o teoriyi yayamayız, o teoriyi geliştiremeyiz, o teori bize mutluluk da getirmez. Birbirinizi sevin, yoldaşından şüphe ederek yola çıkılmaz. Birbirinizden şüphe etmeyin, birbirinize peşinen güzel bakın, birbirinize peşinen sempatik bakın. Biri düştü mü ona yardım etmeye koşun, onu tekmelemeye koşmayın. Zaten öyle yapmıyorsunuz da. Ama dediğim gibi hal ve hareketleriyle de, birbiriyle iletişimiyle de, mutluluğuyla, neşesiyle, iyi niyetliliğiyle de örnek olan bir komünite. Benim derdim bu. Bu standardı korumak istiyorum. Ha, büyümek de istiyorum ama standardı korumak büyümekten önce geliyor. Hem standardı koruyacağız hem büyüyeceğiz arkadaş. Ben şeylerden çok sıkıldım Zühre. Ya işte ya zengin olacaksın ya ahlaklı olacaksın. Yok, ben hem zengin hem ahlaklı olmak istiyorum.
Hı hı.
Yani niye ikisini birden olmuyoruz ki? Ya öyle olacak ya böyle. Yok, ben başka bir şey istiyorum. Ya AKP'li olacaksın ya CHP'li olacaksın.
Hı hı.
Yok, ben İYİ Partiliyim.
Yani.
İkisini de birleştirebiliriz anlamına gelmesin az önceki şeylerden.
<laughs>
Bir gerildim böyle. O anlamda değil. Yani bu arada iki kötüden de uzak durabilirsin. Yani 40 satır mı 40 katır mı?
Evet.
Yo, ben oturup evimde kuru fasulye yemek istiyorum. Yani 40 satır bir satır da olmasın. Neyse. Zaten ya şimdi dün bir artık dayanamayıp bir çıkış yaptım bir partimizle ilgili.
Evet. Hı hı.
Partimizdeki bazı tipleri eleştirmek zorunda kaldım. Sonra özel kaleme de mesaj attım. Musavat Başkan beni dövmek için çağırırsa bana söyle de pijama giyip geleyim. Yoksa takım elbiseye dayak yemek zor olur diye. Çünkü yani o espri yani kimseye dövmez, öyle bir şey yok da. Bir hafiften gerginlik de vardı çünkü o, bunu söyleyeyim yani aslında özel sohbet söylenmez de. Benden sadece şunu istedi. Senden de tek istediğim bir konuda aklına bir fikir gelirse ve çok beğenirsen onu bir daha bir düşün dedi. Çünkü sen dedi şeyleri çok... Yani hani gidelim dövelim fikri sana çok mantıklı gelebiliyor dedi. Böyle bir anda.
Orada dedi biraz kendini baskıla ve dedi sövme. Hani çünkü temsil misyonu üstleniyoruz, şey yapıyoruz.
Hı hı.
Çok haklı yani.
Evet.
Ben bir kısım insanlara o paylaşımda pembe götlüler dedim. Yani çok büyük bir sövme de değil de başka türlü ifade edemedim bunu. <laughs> O yüzden bir gerginlik vardı üzerimde. Şimdi bir de böyle bir pot kırmış olmayalım. Neyse artık ben Musavat Başkan'ın problemiyim, öyle bakıyorum mesela yani. Genel başkansa biz onun problemleri oluyoruz yani.
<chuckles>
Bu da rahatlatıcı bir şey. Eskiden ha bunların hepsi benim problemimdi. Ben de problemi toplam ciro edip ona devrediyorum. Böyle böyle memleketi kurtaracağız. Neyse yani şunu istiyor. Abi hepsini birden istiyorum ya. Niye bana şey dayatılıyor yani? Ya popüler olacaksın ya nitelikli olacaksın. Yok, hem nitelikli hem popüler olacaksın. Daha bak şu iki kitap birçok yazar bu kadar satamıyor abi. Böyle çok popüler yazarlar falan.
Evet.
Ve bunun dili popüler falan değil yani. Okuyan da diyor ki Allah belanı versin nasıl cümleler kurmuşsun. Aa bak oldu, hem popüler hem şey nitelikli. Ne kadar güzel bir şey bu. Bunu da direteceğiz. Ben bunu da diretiyorum. Siz de bunu da diretin. Beraber iyi, güzel, ahlaklı, nitelikli, kafası çalışan, entelektüel, aynı zamanda mavracı, efendim, eğlenceli bir ekip olabileceğini ve bu ekibin norm olabileceğini, Türk milliyetçilerin geneli olabileceğini dosta düşmana beraber ispatlayalım arkadaşlar. Pazartesi kavgasız görüşeceğiz artık. Barıştık, barıştık mı?
Barıştık bence.
Barıştık. Pazartesi yine görüşmek üzere.